Meleğim, seni çok seviyorum. Garip bir şair olmuşum. Senin bu yokluğunda koşarken yoruldum. Senin bu taşlı yollarında ben susunca sol yanım çığlık attı adeta ve çok zor oldu unutmak. Alıştım bu zorluğa. Hayatın içinde kaybolan bir ben varım. Satırlarıma seni yazarken acıdı sol yanım. Ve sen gibi bir aşk yeter tenime değmesin benim. Ben ağlayınca gözlerimden düşerdin sen kadın. İnan ki bendeki bu yerini kimse almadı. Sen gidince boş kalan bu elimi kimse tutmadı. Anladın mı ben bu aşkı böyle sakladım. Yasaklısın bu sahneler, inan bu kafama yatmadı. Kimin yanındasın, kimin hangi koldasın? Verdiğim bu acıların hesabını soramadın. Bence böyle olmadı, düşerken elimi tutmadın. Yaş akan bu gözlerim bir başkasına da bakmasın. Uzaklaşıp giden bir yalnız adam oynadım. Ve aynı yerde dün gibi bugünlerimde yaşasın. Sen yanımda olmasan da her asıl yanımdasın. Benim canım yana durur ve senin canın yanmasın. Ellerimde kaldı bir resim, biraz da dert. Duygular viran oldu yokluğunda sanki pert. İnancın olsun harbi, çöküşlerde bende kaldı. Biter belki ben ölünce sahip olduğum bu aşk. A.K. Ali Special for Sinem Yavuz. Seni çok seviyorum bir tane. Fasaf Records.